Ne haber canım? Şu elimdeki havucu görüyor musun Komutan Roblox? Bu havuç benim. Bunu sadece ben yiyeceğim. Sana vermeyeceğim. <laughs> Tabii ki şakaydı Komutan Roblox. Bu elimdeki havucu senin üzerinde parçalayacağım Komutan Roblox. Sakın bana yakalanma canım. <laughs>
Bakacağız.
Bakacağız.
Sen beni civata sandın galiba. Adam iğrenç bir de pırt yaptı. Seni osuruklu Bugs Bunny seni. Senden de kurtulayım da sen gör. O zaman başlayalım. Hemen şuradan devam edelim bakalım. Yine ok işaretleri. Şuradan Allah oğlum habire pırt yapıp duruyor bu ya. Bugs Bunny çok değişmiş abi. Görmeyeli Bugs Bunny bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Pırtlı mırtlı bir şey olmuş ya. Habire osurup duruyor vallahi. Anam açıp bakalım şöyle kapılar mapılar. Benim önüme kapıma dayanır kardeşim. Allah bu ne lan, bu fıçılar mıçılar bunlar yeni gelmiş herhalde arkadaşlar. Şöyle bakalım şuradan bir tavşan gibi zıplayarak geçelim buradan. Şu düğmeye basalım, yolumuz açılsın. Evet Allah aşağıda da kırmızı kırmızı alevli alevli kazıklar var ama yarabbim anam düşmesem iyiydi be. Oğlum bu ne ya, daha ilk atlayışta öldüm ya, olmaz ki. Biraz daha dikkatli bir şekilde, araları biraz açıkmış arkadaşlar. Tamam şuradan çekelim bakalım gençler. Hadi bakalım atlayın. Tamam şuradan da bir atlayalım. Tavşan Bugs Bunny gibi zıplaya zıplaya geçelim bakalım. Şu havalandırmaya da bir dalalım. Geliyorum evet. Oh, Allah'tan fazla yüksek değilmiş. He, neyse tamam hadi bakalım yolumuza devam edelim. Bu ne abi? Burada ne varmış? Bir köprü var. Köprüden geçiyoruz. Köprüden geçti. Anam anam Bugs Bunny. Aman dur osuruklu Bugs Bunny. Şu düğmeye basın kaçın. Kaçın gençler geliyor anam peşimde mi lan bakayım. Anam çok yakın. Ama çok yakın. Kaç Komutan Roblox. Kaç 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 kaç. Anam osura osura geliyor yemin ederim peşimden ya. İğrenç yaratık seni. Ya ben Bugs Bunny'yi çok severdim ama gerçekten burada sevmedim arkadaşlar. Bakayım gelebiliyor mu? Ha gelemiyor. Gelemiyorsun değil mi? Kaldın orada. Seni koca göbekli Bugs Bunny seni. Kal orada bekle beni. Şuradan bir devam edelim abi. Buralara merdiven koymuşlar. Buraları değiştirmişler arkadaşlar. Geçelim bakalım şöyle merdivenlerden, köprülerden falan. Hop buradan da geçelim. Yine bir havalandırmaya girelim. Bu havalandırma bakalım ucu nereye çıkıyormuş anam. Burası biraz yüksekmiş tabii ki. Biraz yorulduk. Dizlerim mizlerim ağrıdı yemin ederim. Burada bir kapı var sanırım açılmıyor. Şuradan bir bakalım. Buralarda neler varmış. Kapılardan birini seçmemiz lazım sanırım herhalde. Şunu bir seçelim bakalım. Bu ne lan? Burası boş. Tamam bir de şunu seçelim bakalım. Anam bu ne lan? Oğlum bu koku ne? Anam midem bulandı yemin ederim. Oğlum en son buraya kim girdiyse yemin ederim insan yemiş. Yemin ederim insan yemiş, böyle bir koku olamaz Allah'ım. Bir de şunu deneyeyim bakalım. Ha, asıl girmemiz gereken burasıymış arkadaşlar ya. Küreğimizi alalım abi. Kanal kazmaya başlayalım. Kanalizasyon kazıyoruz. Aman yarabbim inşallah pisliklerle falan karşılaşmam. Oh tamamdır. Oh be nihayet. Pisliğe falan bulaşmadan kanalizasyondan çıktık arkadaşlar. Devam edelim yolumuza. Şuradan hop atlayalım bakalım. Aşağıda kızgın lavlar bizi bekliyor. Aman yarabbim. Aşağı düşmeden buraları bir geçersek gayet iyi olacak arkadaşlar. Şuradan da devam edelim bakalım karşıya. Şunların üstünden aman diyeyim düşmeyin. Aman düşmeyelim, aman düşmeyelim. Evet tamam. Burada ne var? Oo yine kırık dökük bir köprü. Bunların üstünde fazla beklemeye gelmez. Kırılabilir hemen. Şöyle zıplaya zıplaya bir geçelim. Köprüyü de geçtik abicim. Çok güzel. Bu ne lan? Bir şeyin ağzına giriyoruz ama İnşallah kötü bir şey yoktur dedim. Anam kırmızı kırmızı kazıklar bekliyor valla. Aşağıya düşmemek lazım arkadaşlar. Şöyle dikkatli bir şekilde. Aman aman yarabbim oh be tamam.
Evet abi, buradan nereye gideceğiz acaba? Bura ne lan böyle? Burada ne var lan, bu ses ne? Anam bu ne? Anam dağıldım yemin ederim. Bir ses duydum ama arkadaşlar sanırım artık çok geçti, evet. Oo, kocaman yuvarlanan alevden toplar falan var arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde şöyle aralara girerek bekleye bekleye geçelim bakalım geliyor mu? Vallahi geliyor, şöyle bir kenarda bekleyelim. Evet tamam. Oğlum ne oldu lan, niye öldüm ki ben? Yemin ederim bedavaya öldüm ya. Vallahi bedavaya öldüm arkadaşlar. Geliyor, dikkat edelim ama. Aman yaklaşmamak lazım. Böyle bir geçsin abi. Evet şurada kalmıştık. Şuraya bir girelim abi. İyice duvara yapışayım ben abi. Vallahi hafifçe dışarıya çıksam bile öldürüyor. Tamam burayı da geçtik. Şimdi diğerine. Diğerine gelmeden çabuk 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 çabuk. Hadi gelecek şimdi, şimdi gelecek, şimdi gelecek. Hemen girmem lazım. Geldi mi? Evet geldi, oh be. Tamam girdim ben de. Evet o da geçmişken. Artık son bölüm burası sanırım. Şuraya bir girdik mi tamamdır. Şu merdiveni bir tırmanalım. Merdivenin sonunda ne varmış bakıyorum. Kızlar var. <laughs> Merhaba. Ay çok yakın durduk. Neyse tamam. Ben yoluma devam etmek istiyorum. Anam. Anam orada osuruklu biri daha var. Bu kim? Lan sen kimsin? Oğlum bu Bugs Bunny de değil. Bugs Bunny'nin adamları falan da var arkadaşlar burada. Allah bir dakika. Oğlum arkaya dönüp bakamıyorum. Yemin ederim çok yakın. Çok yakın. Nerede lan bu? Şuradan mı çıkacağız? Çıkış nerede? Çıkış çıkış çıkış. Hadi lan hadi lan. Anam. Osura osura geliyor yemin ederim peşimden. Aa, evet çıktı mı tamam. Heh, buraya kadar gelemiyorsun değil mi? Hi, gelemiyor. Oğlum gene yarım yamalak bir merdiven ya. Bu merdivenleri neden böyle yarım yamalak bırakırlar ki? Şuradan bir atlayalım arkadaşlar düşmeden. Bu yıkık dökük merdivenlerden sanırım depremden falan çıkmış bu merdivenler abi. Depremde falan zarar görmüş herhalde arkadaşlar burası. Şuradan bir düğmeye basalım bakalım. Bu asansör bizi nereye çıkaracak? Çıkalım bakalım nereye gidiyoruz? Muslera sana ne oldu Muslera? Anam çocuğun vücudu yarısı aşağıda kalmış vallahi. Evet asansörümüz geldi. Ne tarafa ne tarafa ne tarafa bakıyorum. Aha tamam, şurada içeceğimizi içip hız koşusu yapacağız anlaşılan. İçelim o zaman. Oh yarasın. O zaman ateşleyelim. Başlayalım. Bayılırım hız koşusuna arkadaşlar. En sevdiğim hız koşusu. Haydi bakalım. Evet, gayet de basit görünüyor arkadaşlar. İşte zor değil. Evet çok güzel. Buradan da düşmeden geçelim. Buradan bir dakika oğlum. Keşke basit demeseydim. Keşke çok basitmiş demeseydim. Bütün bunlar hep başıma bunlardan geliyor arkadaşlar. <laughs> Neyse engelleri küçümsememek lazım arkadaşlar. Tekrar ateşleyelim abiciğim. Oh yarasın. O zaman tekrar başlayalım. Ateşte Komutan Roblox. Haydi bakalım. Bu sefer düşmek yok arkadaşlar. Bu sefer takılmak yok. Devam edelim. Haydi bakalım. Hop oradan oraya oradan oraya. Bugs Bunny gibi atlayalım zıplayalım arkadaşlar. Hop buradan da buraya. Çok güzel. Tamamdır. Bu iş bitti sanırım arkadaşlar. Bu sefer burayı geçtim. Haydi bakalım. Evet son birkaç engel. Şunları da atlattık mı? Ve olay budur. Tamamdır. Biraz da gazım varmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şu merdivenleri bir tırmanalım. Tırman Komutan Roblox. Bakalım tırmandık, bir merdiven daha çıktı. Merdiven üstüne merdiven tırmanıyoruz bakalım neler çıkacak karşımıza. Hop burayı da geçtik. Burada ne var abi? Burada ne var? Ha şuradan sanırım bir merdiven falan bir şey alacaktık arkadaşlar. Hop açın bakalım kapıları, ben geldim. Şu merdiveni bir alalım arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bakalım. Kapıdan da bir geçebilirsem bir dakika bir dakika şöyle bir sıkıştım vallahi sıkıştım ya. Oğlum bu kapıyı neden büyük yapmıyorsunuz ya? Kocaman merdivenle ben nasıl geçeceğim oradan abi? Şurada bir çıkış kapı şeyi vardı arkadaşlar. Şunu şöyle tam altına bir yerleştirelim.
Biraz daha ileriye gidersem olacak sanırım. Tamamdır, burası iyi. Merdivene çıkalım şimdi. Şunu bir açalım. Havalandırmanın kapağını da açtık abi. Şimdi zıplayıp oradaki merdivene yapışmam lazım. Evet, yapıştık. Çıkalım merdiveni bir tırmanalım bakalım. Havalandırmadan da geçtik abi. Ne var burada? Oo, güçlü rüzgarlar beni bekliyor. Demek ki zıplama zamanı geldi arkadaşlar. Hemen şuradan zıplaya zıplaya hop tavşan gibi arkadaşlar. Seke seke buradan ilerleyelim. Çok güçlü rüzgarlar var burada. Hadi bakalım, çok az kaldı. Geçmek üzereyim ve geçtim, evet. Şu merdivende bir tırmanalım bakalım. Bakıyorum ne var abi. Yukarıda borular morular görüyorum yine arkadaşlar. Şuradan bunların üstünden ondan ona geçelim bakalım. Şuradan düşmeden aman diyeyim ya Rabbim, aman diyeyim. Evet, çok güzel. Şimdi yukarıdakinin üstüne bir atlayalım. Tamam, buradan da buna geçelim. Bu ileride bir yerde arkadaşlar vanalar falan vardı sanırım. Çıkıp o vanaları kapatmamız gerekiyor. Buhar vanalarını kapatacağız. Evet, şuradan bir geçelim bakalım. Evet, sanırım oraya geldik. Burası o dediğim yer sanırım. Evet, önce aşağıdan başlayalım bence. Önce aşağıdaki şu vanadan bir kurtulalım. Gidip onu bir kapatalım abi. Evet, işte vananın birincisi bu. Kapan bakalım. Evet, tamam, birinciyi hallettik. Şimdi sırada diğeri var. Diğeri de şu aradan geçelim bakalım. Vanayı gördüm şu anda. Vanaya doğru ilerleyelim bakalım. Evet, vanayı da kapatalım. İkinciyi de kapattık. Süper. Şimdi yukarıdaki kaldı. Bir tane yukarıdaki kaldı. Onu da kapattık arkadaşlar. Buharlardan kurtulduk demektir. Çıkalım yukarıya, çık bakalım Komutan Roblox. Bugün valla merdiven tırmanmaktan yoruldum gerçekten ya. Evet, bu da son vana. Bunu da bir kapatalım. Kapan bakalım seni. Gıcık vana. Allah, bir dakika çıkamadım ya lan. Anam, uzaktan atladık. Evet, şuradaki buharlar çalışmıyor şu anda vanaları kapattığımız için. Şunun altından geçelim. Sonra buradan yukarıya çıkalım. Sonra buradan sola doğru devam edelim. Aşağı düşmeden aman diyeyim dikkat. Şuradan da devam edelim. İlerideki havalandırma tüneline dalalım artık. Evet, hop şuradan bir daldık mı tamamdır. Bakalım bu tünelin ucu nereye çıkıyormuş. Şöyle bakıyorum. Anam, hiç iyi şeyler görmüyorum valla. Hiç iyi şeyler görmüyorum. Allah, bir dakika, burada güçlü rüzgarlar var. Arada çukurlar var. O zaman dikkat, hadi bakalım. Şurada düşmeden zıplayacağız habire. Burada da habire zıplayalım. Komutan Roblox zıpla. Buradan da devam ediyor sanırım. Daha bitmedi. Şuradan da zıplayalım. Aman düşmeyelim. Anam vallahi ucunda zıpladım yemin ederim. Az daha düşüyordum ha. Erken zıpladım biraz arkadaşlar. Vallahi çakılıp kalıyorduk aşağıya. Allah, bir dakika bir dakika, bir burayı da geç, tamam, oh be. Evet, burayı da atlattık. Sanırım şu merdivenden bir tırmanalım bakalım ne çıkacak karşımıza. Merdivenlerden de tırmandık. Oho anam, burada da lazerlisi var herhalde arkadaşlar. Ama ya Rabbim. Haydi bakalım zıplayalım şurada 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 şurada. İleride bir şey olması lazım. Evet, şuraya atlamam lazım. Evet, süper. Oo, ilk denememde girmeyi başardım. Haydi bakalım. Bu havalandırmanın ucu nereye çıkıyor bakalım. Gene bir yere düştük arkadaşlar. Nereye düştük abi? Nereye geldik lan? Oğlum burası neresi? Neredeyim ben abi? Şöyle bir devam edelim bakalım. Burada hiç iyi şey. Aha, o kim lan? Oğlum elinde tavayla geziyor vallahi, beni bekliyor arkadaşlar. Elinde tavayla beni öldürecek sanırım. Sen kimsin? Oğlum tilki mi kurt mu neci lan bu? Tilki herhalde arkadaşlar. Allah, bir dakika. Ne oldu benim için önemli değil. Şurada bir bazuka olması lazım. Gidip o bazukayı almam lazım. Bununla savaşacağız. Seninle savaşacağız. Evet, ilk savaşımız bu tilkiyle olacak herhalde. Alalım bakalım şöyle bazuka. Anam gelmiş. Sen niye bu kadar yakına geldin? Sen ne ara geldin bu kadar yakın? Al bakalım, ben kaçarken bile vururum seni. Allah, duvara çarpıyordum. Az daha duvara çarpıyordum yemin ederim. Senin kafanı gözünü patlatacağım. Al bakalım. Ananaslar, domatesler, elime ne geldiyse fırlatıyorum şu anda arkadaşlar. Bazukada vallahi bomba hariç her şey varmış ha. Manav gibi yemin ederim. Manav dükkanı gibi arkadaşlar. Hop tamam.
Sandviç bile atıyor vallahi. Ne attı lan o? Sarı sarı bir şey attım vallahi. Şu anda çikolata mı atıyorum? Ne atıyorum vallahi bilmiyorum. Al bakalım sana. Kafana kafana ananasları patlatırım. Bir dakika oğlum, önümü görmüyorum. Arkaya bakayım derken önümü görmüyorum arkadaşlar. Artık senden bir an önce kurtulmam lazım. Ölsen artık. Evet çok az kaldı. Çok az kaldı, öldü. <laughs> Öldü vallahi. Anam patladı vallahi. Demek ki içinde bayağı bir gaz sıkışması varmış. Patladı arkadaşlar. Sonuçta ben patlayıcı madde atmıyorum. Manav gibiydim yani resmen arkadaşlar. Domates attım, ananas attım, muz attım falan filan yani. Bunlarla patlamaz değil mi? <laughs> İçindeki gaz sıkışmasından patladı. Neyse bu açıklamayı da niye yaptıysam arkadaşlar. Tamam. Evet devam edelim. Biz yolumuza devam edelim. Fazla konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Nerede çıkış kapısı neredeydi? Bana bir çıkış kapısını gösterin lütfen. Ha şurada. Şu bazukayı da bir bırakalım artık. Bazukayla bir işimiz kalmadı. Yolumuza devam edelim Komutan Roblox. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz acaba burada? Nereye gidiyoruz? Allah bir dakika, burası neresi lan böyle? Aha bura ne? Ana bir dakika durdurun beni. Ama yarabbim. Ana, lan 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 lan. Anam. Ana. Kafam gözüm patladı yemin ederim ya. Abi nereden geldim ben? Nereye düştüm? Nereye çarptım? Vallahi anlamadım ya. Neyse abi buradan nereye gideceğim ben? Buradan nereye gideceğim abi? Nereye çıkacağım ben? Bilmiyorum ki. Yukarıya çıkmam lazım arkadaşlar. Buralarda bir gizli. Ha tamam. Oğlum merdiveni de nereye gizlemişler arkadaş ya. Benim bulamayacağımı zannettiler herhalde arkadaşlar. Açın bakalım şu kapıyı, ben geldim. Açın ulan. Oha. Oğlum asıl lazerli şey buradaymış arkadaşlar. Eyvah anam. Abi benim taktiğim duvara yapışmak. Her zaman işe yarar arkadaşlar. Şöyle duvara yanaşayım ben. Allah bir dakika. Bu sefer işe yaramadı sanırım. Anam. Dağıldım. Ama bu taktik her zaman işe yarardı be. Bu sefer niye yaramadı ki? Bir daha deneyeceğim. Aynı taktiği bir daha deneyeceğim abi. Hop şöyle bakalım, biraz uzaktan bakmak lazım arkadaşlar. Yakından olduğu için lazeri göremedik. Evet şöyle bir geçtik, tamam. Şimdi şöyle ben köşeden köşeden devam edeyim. Biraz sol yapalım, sonra biraz sağ, tamamdır evet. Şöyle duvara yapışıp arkadaşlar devam edeceğiz. Olayın taktiği budur. Oo çok güzel. Evet şimdi şuna da sonuncusu be. Hadi lan buna da takılmayalım. Gözünü sen buna takılma Komutan Roblox. Evet şuradan çıktık mı tamam geldim oh be. Evet bu sefer oldu bu iş. <laughs> Nerede kalmıştık? Yolumuza devam edelim. Burada ne varmış bakalım. Buraya da bir daldık içeriye abi. Ne diyor? Karşıya geçmek için köprü kuracağız herhalde sanırım arkadaşlar. Şu merdivenleri bir tırmanalım. Sanırım bu ileride tahtalar mahtalar. Evet şunlar var. Bunlarla köprü kurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım Komutan Roblox. Burayı da geçtik. Açın bakalım bu kapının arkasında anam. Görmez olaydım. <laughs> Allah arkadaşlar. Bugs Bunny robot olmuş arkadaşlar. Bir kocaman robotun içinde beni bekliyor. Sanırım zor bir savaş beni bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman gelsin benim roketim nerede? Roketimi alayım, al sana. Al sana bakalım Bugs Bunny kardeş. Oğlum ben gene bomba hariç, roket hariç her şeyi atıyorum ya. Şu anda menzili dışındayım valla. <laughs> Çok güzel valla. Buradan arkadaşlar vurabildiğim kadar vurayım ben bu arkadaşı da. O bana gelene kadar onun canını bayağı bir götürürüm ben arkadaşlar. Şöyle kollarına falan sıkayım. Belki daha çabuk olur abi. Evet. Tam omuzlarının birleşme noktasına arkadaşlar. Evet bu sefer evet tam. Bölgeyi buldum arkadaşlar. Şu anda zayıf noktası buraya. Tam omzundan arkadaşlar. Omzundan vurduğumuz zaman daha çabuk ölüyor. Menzili de bana yetişmiyor. Şu anda gayet uzaktayım. Yaklaşamıyor da lan. Niye yaklaşamıyorsun Bugs Bunny'ciğim? Gelsene. Sıkıysa gelsene yanıma. Al bakalım. Aha vallahi patlıyor şu anda. Evet.
Bugs Bunny'yi de havaya uçurdum arkadaşlar. Tabii ki yine bazukayla değil. Sanırım o da kendi gaz sıkışmasıyla patladı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi o zaman devam edelim. Nereye gidiyoruz? Aha. Şurada bir tane araba bekliyor arkadaşlar. Sanırım bu araba beni finale götürecek. Atlayalım bakalım. Arabayı kim kullanıyor? Aa, arabayı da ben kullanıyorum. Hadi o zaman basalım gaza. Bas gaza Komutan Roblox, devam edelim. Sanırım uzun bir yolculuk beni bekliyor arkadaşlar. Çok uzun sürecek diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar uzun sürecek arkadaşlar. Gidelim. Finale götürün beni. Ne oldu lan? Araba birden yavaşladı. Aha. Lan. Oğlum bu kadar mıydı lan? Ben de çok uzun falan sürecek zannediyordum ya. Aha nerede oğlum? Lan çıkış nerede lan? Aha. Oğlum yarı yolda arabanın benzini bitti herhalde arkadaşlar. Biraz topuklayacağız sanırım. Hadi bakalım. Topukla Komutan Roblox. Lan oğlum daha 1 kilometre var ya. Anam çölün ortasında bıraktı beni. Aha yolun ortasından da yuvarlanan çalılar falan var ya. Aha merdivenleri gördüm. Anam orası da bayağı uzakmış. Ben biraz koşayım arkadaşlar, geliyorum. Haydi bakalım. Oğlum yoruldum yemin ederim. 1 kilometre koştum herhalde ya. Hah, bir de merdiven tırmanacağız. Hadi bakalım, merdivenin üstüne merdiven. Merdivenleri de tırmanalım. Şunlardan atlaya zıplaya buradan da bir geçelim. Tamam evet, şimdi diğerine atlayalım. Tamam çok güzel. Buradan nereye? Arkaya doğru devam edeceğiz. Şuradan boruların üstünden. Evet aşağı düşmeyelim. Aman diyeyim, buraya kadar geldik, aşağı düşmeyelim artık. Bir merdiven daha tırmanalım. İnşallah bu sondur. Aha anam. Vallahi helikopter. <laughs> Sanırım finali helikopterle yapacağız. Hadi bakalım. Bu helikopterden ben kullanacağım acaba? Binelim. Kim kullanıyor? Pilot kardeş bas bakalım gaza. Bas gaza pilot kardeş. Gidelim, götür beni buradan lütfen, artık gitmek istiyorum. Bu Bugs Bunny'den bıktım, götür beni. Oho, evet işte olay budur. Finalde Komutan Roblox kötü Bugs Bunny'yi de yenip finale ulaşmayı başardı. Haydi bakalım. Oho süper. İşte budur. Benim için kutlama hazırlamışlar vallahi. Konfetiler monfetiler, yukarıdan bir şeyler yağıyor. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Sanırım ödüllere falan bakmanın bir anlamı yok. O zaman vedamızı edelim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.